Bitkisel proteinlerin yarım protein olduğunu gördüm.
Bilmem mi?
Kas geliştirme için yaramaz dediler. Bu doğru mu? Proteinler sindirim sonrasında amino asitlere parçalanıp hangi amino asitlerden oluştularsa o oranda kana geçerler. Bitkisel proteinler toplamda dokuz adet olan esansiyel, yani vücudun kendi üretemediği, vücuda dışarıdan sokulmasının şart olduğu amino asitleri tamamen içermezler. Her bitkisel proteinin içeriği birbirinden farklıdır. Hayvansal proteinlerse esansiyel amino asitlerin tamamını içerirler. Bu yüzden diyetiniz hayvansal ağırlıklı, bitkisel destekli olduğu sürece bu amino asit eksikliği size eksik kas gelişimi olarak dönmez. Yediğiniz bitkisel proteinlerin amino asit profillerini inceleyip liste çıkarmak, bunları sayılara dökmek vesaire çok gereksiz bir efor olacaktır. Vücut geliştirme için hayvansal protein kaynaklarını temel alıp bitkisel proteinlerle desteklerseniz hem strese girmez hem daha büyük bir fayda alırsınız. Sağlıklı ve fit bir yaşam için beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.